Özgür Özel sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyor.
Millet gerçekten yaşadığı zorlukların, fakirliğin, işsizliğin, ekip biçip karşılığını alamamanın, dükkan açıp siftah yapamamanın, okuyup da mesleğine, görevine atanmamanın, iş bulamamanın, Türkiye'de umudu kalmamanın zorluklarıyla karşı karşıya. Sesimizi duyuyoruz, duyuyor, duyuruyoruz. Ama duyurduklarımızın bu sorunları çözmeye ne niyetleri ve artık mecalleri yok. Öyle bir hale gelmişler ki iktidarda kalmak için her şeyi yapan ama milletin gönlüne dokunacak, milletin karnını doyuracak, milleti sıkıntılarından kurtaracak hiçbir şeyi yapacaklarına dair en ufak bir umut yok. Onun için artık Cumhuriyet Halk Partisi bir muhalefet partisi değildir. Cumhuriyet Halk Partisi artık sesimizi duyan, duyuran ve iktidara bir şeyler anlatan bir parti değildir. Cumhuriyet Halk Partisi kurulduğu gün olduğu gibi bugün de Türkiye'nin birinci partisidir ve gününü bekleyen iktidar partisidir. Gününü bekleyen iktidar partisidir. İktidarlar mevsimler gibidir. Beklerler ve vakti gelince mutlaka değişirler. Bugün AK Parti iktidarı yirmi iki yıl boyunca Erzincan'a yaptıklarıyla, yapmadıklarıyla, milletvekilleriyle, başbakanıyla Erzincan'da ne yaptıysa geride kalmış, iyi yaptıkları her şeye minnet duyarız, tebrik ederiz. Ancak bugün Erzincan'daki yokluğun, yoksulluğun, çaresizliğin bırakın umudu olmak, onların iktidarda kaldığı her gün insanların biraz daha umutlarını kaybettiği gün olmaktadır. Bugün bu ülkenin birinci Cumhurbaşkanı milletin efendisidir deyip sonuncusunun hor gördüğü, kovaladığı, kötü söz sarf ettiği çiftçiler büyük bir cenderenin içindeler. Bakın bu iktidar geldiğinde Türkiye'de altmış milyon kişiydik.
Şu anda seksen altı milyon kişiyiz. O günden bugüne Türkiye'nin nüfusu yirmi altı milyon arttı. Geldiklerinde Türkiye'de iki nokta sekiz milyon çiftçi vardı. Beklersiniz ki yedi yüz bin daha eklensin, üç buçuk milyon çiftçimiz olsun. Ama bugün Türkiye'deki çiftçi sayısı iki nokta üç milyondur. Yani altmış milyondan seksen altı milyona çıkarken iki nokta sekiz milyon çiftçi iki nokta üç milyona düşmüş. yirmi iki yılın sonunda beş yüz bin çiftçi, yarım milyon çiftçi kayıptır. Olması gerektiği noktaya bakarsanız bir nokta iki milyon çiftçi kayıptır. Hollanda kadar toprak Türkiye'de ekilmiyor, biçilmiyor. Şunun için geçinemiyorlar. Ektiklerinin, bittiklerinin, alın terlerinin karşılığını almıyorlar. Çiftçi dediğin alnının terini toprağa damlatan, oradan bereket fışkırtan, o fışkıran bereketle çoluğunun çocuğunun rızkını kazanan, Allah'ın verdiği, doğanın verdiği, kimseye yük olmadan, hiçbir yeri kirletmeden, hiçbir kaynağı tüketmeden bu ülkeye kazandıran kişi çiftçidir. İstihdama yük değildir, kendi işindedir. Ülkeye hiç yük değildir ama en büyük yükü sırtından almaktadır. Dışa bağımlı olmaktan kurtarmakta, kıtlıktan, zor zamanlardan ülkeyi sakınmakta, kendi kendine yetebildiği için en dar günde bile bu ülkenin güvencesi olan çiftçilerdir, tarımdır. Onun için diyoruz ki bu iktidarın sonunun geldiğini görmek için köydeki çiftçinin tarlasına giderken yüzü asık olan çiftçinin, gübreyi üçte biri kadar atan, verimini alamayan çiftçinin, ilaç alamadığı için gerekli hastalıklarla mücadele edemeyen çiftçinin, aldığı ürünü değerinde satamayan çiftçinin, devletin kendisine yapması gerekenleri yapmadığı için hor gördüğü çiftçinin durumunu görünce bu iktidarın gittiğini anlıyoruz. Çünkü tarımı hor gören yarını zor görür.